Abi ekonomideki gidişatı nasıl değerlendiriyorsun?
Berbat.
Neden abi berbat? Hangi yönüyle?
Hangi yönü? Her yönüyle berbat. Yani berbat olmayan bir şey yok. Asgari ücretin 3000 lira olduğu bir ülkede enflasyonun %30'lara çıkıp da memura %12 zam yapılmasının anlamını nasıl değerlendirebilirsiniz ki?
Ama memnunum, gayet her şey güzel diyenler de var abi.
Onlar dünyada kopmuş insanlar.
Nerede yaşıyorlar abi?
Vallahi onlar nerede yaşadıklarını ben bilemiyorum. Vallahi bilmiyorum. Onlar herhalde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamıyorlar herhalde. Onlar hayal dünyasında yaşıyorlar veya onların kendi başka bir cennetleri var herhalde.
Anladım abi. Peki yarın olası bir erken seçimde sen kimi tercih edersin? Kimi gönlünden geçen bir lider var mı?
Vallahi şu anda bir lider yok ama oyun mutlaka Millet İttifakı'nın olacaktır.
Öyle mi?
Evet.
Peki sence kim aday gösterilmeli? Muhalefetin adayı kim olmalı?
Vallahi hepsi olabilir. İmamoğlu olabilir, Mansur Bey olabilir, Kılıçdaroğlu olabilir, Akşener olabilir. Hepsi de bu ülkeyi yönetmeye layık insanlar. Dördünde olabilir.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Abi nasıl değerlendiriyorsun ekonomideki gidişatı?
Ekonominin gidişatı vallahi şu anlar gerçekten iyi değil yani.
Sıkıntı var.
Sıkıntı var, mutlaka sıkıntı var, bir dengesizlik var.
Gayet güzel, gayet iyi geçiniyorum diyen insanlar da var. Böyle hiç sürünüyorum şu anda acımdan öleceğim diyen insanlar da var.
Evet var. Şimdi evet.
Ya böyle bir ayrım ve böyle bir uçurum sizce neden kaynaklanıyor efendim?
Şu anda bakıyoruz aç gezen bir adamın elinde son model bir telefon var.
Telefon deme abi. Abi yapma, gözünü seveyim.
<laughs> Evet ama böyle.
Güzel girdi sonra mahvoldu ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Abi şimdi bak, markete giriyorsun.
Şu anda böyle yani.
Örnek vereyim, bir alışveriş merkezi.
Evet.
HES kodu soruyor değil mi?
Evet.
Abi bu adamın elinde telefon olmasa, akıllı telefon. Nasıl gösterecek?
Evet.
Kağıda çıktı mı alsın?
He, o da doğru. O da doğru.
Şimdi tuşlu telefondan mı göstersin HES kodunu?
E kardeşim işte sistem bunu bu şekil yapmış.
İşte bu ya, bu normal artık bir ihtiyaç.
Yani ama
Abi şu şeyi bırakın artık telefonu. Vallahi ben röportajlarda bu telefon muhabbetinden bıktım ya.
şu anda şu anda eski günler aranmıyor mu?
Abi eskiden yoktu, o teknoloji yoktu. O yüzden telefon yoktu.
Yani inanın var ya şu anda bir anket yapın gerçekten eski günleri arayan insanlar çoktur.
Bak ben de arıyorum. Ama şu manevi yönden arıyorum.
Yani tamam her şey evet.
Mesela komşumun evinde cenaze varken televizyonun sesini açma derdi büyüklerimiz bize.
Evet, evet, evet.
Komşunun da kapısını tıkla, kapısının önünde çöpü varsa at, markete giderken ona da sor ekmek istiyor mu?
Aynen.
Bunları özlüyorum ben.
Evet, onlar özlenmeyecek gibi değil ki.
Ben manevi yönünü özlüyorum ama önceden <laughs> telefon yoktu, şimdi telefon var.
Manevi zaten manevi yönlü. Bakın
Gayet bu durumlar iyiye bağlayınca benim cinlerim tepeme çıkıyor bu sefer abi.
şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim yani ben kestirmeden söyleyeceğim.
Evet.
İslam'ı tam manasıyla yaşamadığımız müddetçe daha beter duruma gideceğiz.
Peki hilafetin gelmesini siz ister misiniz?
Bu böyle.
Böyle
İsterim şahsen.
Peki nasıl yönetilsin? Yani şeriatla yönetilsin.
Şeriatla, Allah'ın kanunlarıyla tabii.
<laughs> Şunu soracağım. Şeriatla yönetilmek istiyorum demenizin bile bir anayasada suç olduğunu biliyor musunuz?
Evet biliyorum. Bunu şimdi yerin ve göğün yaratıcısı olan Allah bildikten sonra yani biz onun kuluyuz.
Evet. Yani normalde şeriat istiyorum dediğiniz zaman Cumhuriyeti yıkmaya çalışıyorsunuz diye normal.
Yani evet. Yok canım şimdi işte ama bakın şimdi sistem bu ama.
Tabii kanunda öyle geçiyor abi. Cumhuriyeti yıkmaya çalışıyorsun diye sana işlem yapılması lazım.
Hayır hayır hayır. Şu anki sistem bu. Ona bir şey diyemeyiz yani. Şu an biz ona bir şey diyemeyiz.
Peki şu anda mesela Afganistan'da biliyorsun Taliban geldi, el koydu.
Evet. Evet.
Şeriatla yönetecek.
Evet.
Gitmek ister misin oraya?
Ya şimdi oradaki durumu bilemiyoruz yani şu anda. Onun için bir şey söyleyemem yani. O durum için bir şey söyleyemem. Çünkü Afganistan'da değiliz biz. Şu an Türkiye'de yaşıyoruz.
Ay yok, senin yaşam şekli olarak istediğin model şu an orada var ya.
Ya var mı yok mu onu bilemem.
Şu şeriat gelsin istiyorsun ama şeriatla yönetiliyor şu an orası.
Yo ben emin değilim ama ondan. Şu anda öyle mi acaba?
Öyle abi, şeriatla yönetiliyor şu an orası.
<laughs> Yok yok.
Gitmek istemez misin?
Taliban olur mu öyle şey? Yok, hayır, yok.
Evet, peki tamam abi, teşekkür ederim.
İyi günler.
Çok sağ ol. Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Siz ekonomideki gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'nin ekonomisi net bir çizgi üzerinde devam ediyor bana göre. Aynı Brezilya'nın kentsel gelişimi gibi.
Hangi net çizgi üzerinde? Onu önce bir belirleyelim.
Mesela
Yani yukarı doğru mu ilerliyor, aşağı doğru mu ilerliyor?
aşağıdakiler aşağı doğru gidiyor, yukarıdakiler de gittikçe yukarıya doğru gidiyor.
Ya bir açılma var yani.
Yani bir açılma, zenginle fakir arasında aşırı bir derecede deprem zedelenmesi gibi açılma var.
Anladım.
Hani
Bu açılma peki sen hayra alamet mi değerlendiriyorsun? Yoksa daha da böyle bir uçuruma doğru bir viyadük gibi bir açılma mı bu?
hani bence hani bilimsel olarak baktığımızda hani hayra alamet olarak görüyorum. Çünkü biz açıldıkça onlar da geriliyor. İnşallah onlar geriye gittiklerinde biz bu sefer açılacağız. Hani iyi diye umuyorum. Yani çünkü şu an sisteme baktığınızda hani aşırı derecede şu an Türkiye ekonomisi mesela herhangi bir devlet başkanı, devlet büyüğü çıktığında çok iyi diyor değil mi? Doğru mu? Hani AK Parti'ye mesela AK Parti ağzında şu an ekonomi çok iyi değil mi? Şimdi ekonomiye iyi demek için mesela hangi gözlemi gözlememiz lazım? Yani neye göre ekonomi?
İnsanların refah seviyesine bakmak gerekiyor bence. Yani evine etini, sütünü, çocuğuna meyvesini alabiliyor mu?
Alabiliyor mu?
Ya da
Alabiliyor mu peki?
yılda bir kere bir tatile gidebiliyor mu en azından?
Şimdi ben bir tane vatandaşım.
Ben buna göre değerlendiririm.
Ben şimdi vatandaşım. Her gün buradan geçiyorum.
Ya da şöyle de değerlendirilebilir. Birisi her gün et yemekten kolesterolü yükselirken bir tarafı da her gün makarna yemekten kilo alıyorsa bir sıkıntı vardır yani.
Yani bu işte bir ters bir sıkıntı var. Şimdi bu sıkıntı. Mesela ben orta düzeyde bir vatandaş bile değilim bak. Orta düzeyde bir vatandaş bile. Orta düzeyde bir vatandaş nasıl değilim? Evime her gün 3 kilo domates almam gereken bir vatandaşken 1,5 kilo domates alıyorsam Demek ki bu işte bir terslik var değil mi? Bir milletvekilini ben seçiyorum. Benim sayemde bir yere geliyor. Adam zevki sefa içerisinde hani keyfine bakıyor. 40 bin liradan aşkın maaş alıyor bizim tabii net bildiğimiz. Ben otobüs parası veremiyorum. Maaş sıkışıyor. Maaşı bekliyorum. Vallahi maaş gerek de akbilimi doldurayım. Hiç kimse akbilini full dolduruyor mu? Bir git sor. Kimin akbili full dolmuyor? Yani insanların ekonomi artık geçmemize, yani konuşmamıza gerek yok. Çünkü ekonomi diye bir şey yok Türkiye'de. Bir insan eğer rahat rahat Taksim'e gidemiyorsa, İstanbul'un gezmesi, tarihi kokan yerlere gidemiyorsa, çalışmayı geç gidemiyorsa yok. Hani insanlar bak biraz önce geldim. Yolda insanlar arasında konuşurken vallahi gideceğim diyor. Kanka benim akbilimde para yok. Bak biraz önce duydum kulaklarımla. Zaten buradan geçersen görürsün. Taksin artık İstanbul'da taksinin bence kalkması gerekiyor. Çünkü kimsenin taksiye binecek parası yok ki, taksi ne işe yarıyor? Taksiye biniyorsun, gözün böyle taksimetrede. Acaba ne kadar yazacak? Acaba ne kadar yazacak? Hani bence artık taksinin kalkması, insanlar otobüse binemiyor, minibüse binemiyor.
Taksiler kaldırsın.
Taksiler kaldı çünkü işe yaramıyor. Kimsenin taksiye binecek parası yok ki.
Ekrem İmamoğlu da diyor ki abi daha da taksiye ihtiyaç var diyor ama.
Taksiye ihtiyaç var. Tabii var. Var. Taksiye ihtiyaç var. Neye var? Ben taksiye binemedikten sonra o taksi neye yarıyor? Burada yüzlerce insan var. Hangisi taksiye binip de rahat rahat evine gidip de taksimetreye gözünü dikmiyor? Söyle bana hadi. Bir insan, Türkiye'de 80 milyon insan var. Hatta 80. Hangi insan taksiye binip de o gözünü taksimetreye dikmiyor? Sanki sevgiliymiş gibi ilk aşkını yaşıyor. Ben var ya o taksimetreyle var ya sevgilimle bu kadar bakışmadım ya. Yemin ediyorum ya. Ben o taksimetreyle sevgilimle bakıştığım kadar bakışmadım.
Maalesef.
O taksimetreyi ben böyle bakıyorsam o taksimetrenin takside ne işi var? Ben taksiye biniyorsam rahatım için değil mi? Rahatım için bindiğim bir şeyde stres yapıyorsam ben ne anladım bu işten?
<laughs> Haklısın abi, ne diyeyim yani.
Yani Türkiye'nin ekonomisi eşittir taksiye binememek.
Peki abi bir şey soracağım. Sen daha önceden AK Parti'ye oy verdin mi? Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdin mi?
Vermedim. Hiçbir zaman vermedim. Allah şükürler olsun ki.
Önceden iyiydi, iyiydi biz de destekliyorduk diyordun.
İyiydi, veremedim. Ben veremedim. Çünkü ben sürekli şehir dışında olduğum için hani oy kullanma gerek başka şehirde olduğu için demek ki Allah'ın sevgili kuluymuşum bak. Bak Allah'ın sevgili kuluymuşum. Bak adamı eleştirmiyorum. Çünkü adamı eleştirmiyorum. Adam 20 yıldır iktidarda, adamı eleştirmem haksızlık olur. Şimdi onu eleştirdiğim zaman ona oy vereni eleştirmiş oluyorum. Benim böyle bir hakka sahip olduğumu düşünmüyorum kendim hani şahsım adına.
Abi peki gençler iş beğenmiyorlarmış. Doğru mudur sence?
Abi gençler niye beğensin ya? Adamın telefonu var, kontörü yok. Aynı taksi hesabı, telefonu var, internete gidiyor, Wi-Fi'de köşe başında. Abi dur benim kopuyorum, internetten kopuyorum. Niye versin ya?
Yani sen bir evin içinde 60 kişi varsa 60 kişi de vergi öder mi ya? Hat kullanıyorsun, hat TRT parası, vergi parası. Hatın içinde 8-9 lira fazla para ödüyorum ya. Zaten adam yok ki, öyle bir imkanı yok ki.
Peki abi, teşekkür ederiz sana. Çok sağ ol.